Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün temel tasarım elemanlarını küp üzerine çizerek misinaya bağladık ve tavana astık. Gördüğünüz gibi harika bir görsel şölen ortaya çıktı. Bu güzel projenin yapım aşamalarını birazdan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve düşüncelerinizi yorumlara bırakırsınız. Başlayalım mı? Belli boyutlarda bir küp çizdim arkadaşlar. Sizler bunu internetten çıktı olarak alabilirsiniz. Bu küp açılımını ben kesiyorum ve öğrencilere kalıp olarak veriyorum. Her bir öğrenci bu kalıptan kendilerine kalıplar oluşturuyorlar arkadaşlar. Bunun gibi 3 tane kalıp oluşturdum. Boyutları birbirinden farklı, küçük, büyük ve orta olacak şekilde 3 tane küp oluşturdum. Sizler de buna göre ya da dilediğiniz gibi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada öğrencilerin kalıbı nasıl alacaklarını gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Videodaki gibi kalıbın üzerine bir ağırlık koyarak kalıbın hareket etmesini engellemeye çalışıyorum ve kenarlarından çizgiler çiziyorum. Daha sonra cetvel alarak kesik kesik çizgiler çiziyorum. Bu kesik çizgilerden katlanma yapılacak arkadaşlar. Tamamen çizgili bölümler ise kesilecek. Yani kesik çizgiler katlanma yapılacak kısım. Uzun çizgiler ise kesilecek kısım. Bunu böyle detaylı anlatıyorum. Bazı arkadaşlarınız gülebilir ama bazı öğrenciler gerçekten küp açılımını bile yapmakta zorlandılar ve kesik çizgileri de kestiler. Onun için detaylı olarak belirtmek istedim arkadaşlar. Sizler de videonun bu aşamasında yavaşlatarak videoyu oynatabilir ve ona göre çalışmanızı yapabilirsiniz. Küpümüz şekillendi. Küpümüzü yapıştırmadan önce üzerine istediğiniz şekilde temel tasarım elemanlarını kullanarak dilediğiniz şekilde desenler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra yapıştırma kısmına geçebilirsiniz. Videonun başında da belirttiğim gibi 3 tane küp kullandım arkadaşlar. Büyük, orta ve küçük olacak şekilde. Bazı kutular vardı. Onlar tam küp şeklindeydi. Bakın gördüğünüz gibi onları kullandım. Kalıp olarak ayarlayıp öğrencilere verdikten sonra öğrenciler kendi çizimlerini ona göre yaptılar arkadaşlar.
Burada küpü birleştirmeyi gösteriyorum. Misinayı nasıl takacağınızı gösteriyorum arkadaşlar. Burada iki kare kullanıyoruz. Misinanın bir ucunu karenin bir ucuna, diğer ucunu ise ikinci karenin direkt çapraz olacak şekilde ucuna koyuyoruz. Böylece tavanda daha güzel duruyor. Videoyu durdurarak o kısmı daha detaylı anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapıştırma kısmında silikon kullandık ama elinizde pirit varsa pirit de tercih edebilirsiniz. Ve projemiz hazır. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki projede görüşmek üzere.